Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle yepyeni bir Clash Royale bölümünden daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz. 15. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ne zamandan beri de Clash Royale gelmiyordu arkadaşlar. Bugün bu desteğiyle oynayacağım. Dilerseniz direkt girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ikinci hesabım. Birinci hesabımda savaş yapmaya korkuyorum, yenilirim diye. Teşekkürler diyor. Haha yapalım. Tamam. Büyücüyü salalım. İksir kaybı daha çok yapmayalım. Susmak zorunda kaldım. Şöyle bir alev topu atayım. Çok iyi savunduk. Şimdi adam ya, bütün troller beni buluyor abi ya. İşte çıkarttım o efsaneviyi, ölesim geliyor. Bir bana çıkmadı şu efsanevi ya. Şimdi şöyle bir çarpma atacağım. Bütün kombom bozdu bu adam ya. Bir kere vur bari. Tamam. Azıcık iksirimiz olsun. Hemen harcamayalım. Şöyle bir alev topu. Süper. Belki hepsini bitirecektir. Tek atıyorum değil mi lan? Süpersin. Vur oraya. Al oraya be. Yeneceğiz galiba kesinlikle. Şöyle bir çarpma. Vur bir kere. Helal olsun be. Şöyle bir combo yapalım. Adamı saldırttırmayalım.
Diğer tarafı da alacağız galiba. Helal be. Çok süper bir savaştı. Alev topunu da boşuna attı. Evet arkadaşlar, ilk savaşımız başarılı. Adam kötü oynuyordu. Evet. Ne vereceği belliydi. Kupadan belli zaten. Savaşa geçelim direkt. 6. seviye bir rakip. Şimdi şöyle şöyle şunu atalım. Böyle bir şey deneyelim. İşte hadi, hadi vurun azıcık. Tamam, iyi vurduk. Şöyle geriden büyücüyü atalım. Ya onu atma. Ya herkes efsanevi çıkıyor abi ya. Gel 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 gel. Oh oh oh, çöp et. Vurma lan. Lan vurdu lan. Şimdi tamam. Şunu dikelim. Cehennem felaket kulesinin de seviyesi düşük ve vurmuyor. İşte o kötü. Alma lan. Git vur kuleye bebeğim. Şimdi kombomu da yaptırmıyor adam. Gel şuraya. Tamamdır. Aldık. Prenses mi attı oraya? Yok, bununla berabere kalalım yeter.
Şu prenses işleri bozdu ya. Şöyle bir ucundan dokunmaya çalışalım adama. Oraya gitme be yuh. Lan hayır. Kaybettik. Oh. Ya nasıl vurdu onu? İnanamıyorum ya. Şu efsanevi bozdu bize, efsanevi. Ya bir vize çıkmadı ya. Baksana bak şimdi. Dördüncüden neden başlıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane efsanevi var 3 arenada. Ve ben şu an 6. arenadayım ve hiçbiri çıkmadı. Şansım. Bol şans dilerim, inşallah senin de efsanevi yoktur kardeşim. Ya berabere kalsaydı gibi bari yani. Çarpma attım, nasıl vurdu ki orada kuleye? <clears throat> Hiçbir şey de yok ya. Barbar atmadı, gelsin kuleye. Şöyle şimdi kendine boşuna. Oo. Abi bugün şanssız günüm galiba benim. Olsun, kuleye vurdurmadık ya ona şükür. Boşuna. Şöyle bir büyücü atalım. Sayıyla gönderiyorlar galiba bunları bize. Çok iyi vurduk. Vur. Oh be.
Tamam. Süper. Orada silahşöre vuramasaydık yanardık biz. Tamam, şimdi azıcık bekleyelim, iksirimiz olsun. Adam da inşallah saldırmaz. Abi korkutuyor bu adamlar beni ya. Tamam. Oradan yavaş, tamam. Gel sen şuraya. Ben oraya alırım karşı. Şimdi tek savunalım. Tamamdır. Gel şuraya. Çok iyi savunuyoruz. Şuradan bir yatalım. Roketi moketi yoktur inşallah. Evet. Galibiyet. Artı 31 kupa. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.